Hoş geldin prensesim.
Hoş filan gelmedim baba. Karışma artık benim hayatıma.
Neye karışmışım?
Çalıştığım yeri arayıp insanları tehdit etmek ne demek ya? Ne dedin? Ne dedin onlara? Bir de benim arkamdan konuşuyorlar duyuyorum. Müdüre para mı teklif ettin? Mağazayı alır seni kovarım mı dedin? Hangisini yaptın?
Tamam, itiraf ediyorum, aradım. Kimin kızı olduğunu ve sana nasıl davranılması gerektiğini anlattım onlara. Çünkü kızımın tanımadığım insanlar tarafından ezilmesini istemiyorum.
Ben niye sana derdimi anlatamıyorum? Ben Aleyna Erdem'le olmak istemiyorum. Ben Aleyna olarak saygı görmek istiyorum. Kendi alnımın teriyle paramı kazanayım, onunla yaşayayım istiyorum.
Sen Aysel'e mi özeniyorsun? Aysel gibi konuşuyorsun çünkü. Aleyna, sen Aysel değilsin ve Aysel olamazsın. Anlıyor musun? İdare edersin bir gün, iki gün, üç gün, bilemedim bir ay, gecekondu hayatı, ekmek parası, çalışmak falan ama sıkılırsın. Niye? Çünkü fakirlik sıkıcıdır. Nasıl döneceksin? Ben süreci hızlandırıyorum.
Dönmeyeceğim. Anla artık bunu, dönmeyeceğim.
Tamam. Ah. O çiftlik meselesinden beri tıkandık. Al.
Ne bu?
Çiftliğin anahtarı. Senin. İstediğini yap. Tamam. Yalnız bana artık surat asmayı kes.
Benim için ölümü göze almışsın. Kafana silah dayamışlar Aysel. Sen bana bunu neden söylemiyorsun?
Korkutmak için yaptıkları bir şeydi. Drama yaratmamak için söylemedim.
Sen benim için ölümü göze almışsın.
Ha. Sen uğruna ölümü göze alacak kadar sana aşık olduğumu zannettin değil mi? Öyle bir şey değil. Biz bir plan yaptık, ben de o plana uyuyorum. Yani aklına başka bir şey gelmesin.
Aysel, sen de mi buradaydın?
Hı hı. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz?
Ne olsun?
Çalışıyorsunuz. Emir odasında mı?
Hı?
Tamam, ben bir ona uğrayacağım. Hadi görüşürüz.
Ne konuşacak acaba yılanla?
Bilmem. Aile avukatları vardır bir mesele.
Biliyor musun? Şu an şirkette böyle ortalık bir yerde olmasaydık sana sımsıkı sarılırdım. <clears throat> Neyse ben anneme gideyim.
Hala konuşmuyor mu seninle?
Konuşmuyorum.
Senin burnuna ne oldu? Üstün başında bir tuhaf. Sen kavga falan mı ettin biriyle?
Yok canım, zibidinin biri önemli değil. Ne içersin, ne söyleyeyim sana?
Bir şey içmeyeceğim. Ben Sema Hanım'la görüşeceğim de. Bana onun bilgilerini ayarlayabilirsen.
Ee, bir psikiyatri kliniğinde diye duydum. Ee, yakın bir aile dostları vardı. Onlara sorayım, belki biliyorlardır. Da ne yapacaksın ki sen Sema ile konuşup? Kadın kafayı yemiş zaten, ters düz bir şey söyleyecek, canını sıkacak.
Ben diyeceği her şeyi kendime hazırladım. Merak etme.
Peki. Bu arada baban da hoşlanmayacak o kadınla görüştüğün için.
Bu bizim aramızda kalabilir, değil mi Emir?
Seninle sır saklamak. Varım.
Tamam.
Sema.